Selamlar dostlar, ben SouchWell. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi yeni büyü ve yeni evrim sızdırıldı. İlk önce yeni kartımız, yeni büyümüzle başlayalım. Şu anda az önce videoda görmüş olduğunuz gibi sarmaşık büyüsü, büyünün Türkçe adı bu bu arada. Yani kartları donduruyor, hasar vermesini engelliyor. Aynı evrimli avcı gibi. Yani gerçekten çok ilginç bir kart olmuş ve en fazla sadece 3 birliği etkileyebiliyor. Domuzların sadece 3'ünü engelleyebildi. Ve 2,5 süre boyunca sabit tutuyor ve belli bir hasarı da var. Hasar da eklemişler. Ve sonrasında gördüğünüz gibi hava kartlarını da yere indirebiliyor. Aynı evrimli avcı gibi. Şimdi evrimimize geçelim. Gördüğünüz gibi yavru ejder kartına evrim geliyor. Ama bu benim gibi mezarlıkçılar için uygun bir evrim değil. Bu olayı şu. Şimdi yavru ejder ateş ettikçe altındaki o rüzgar gibi alanda bulunan kartları hızlandırıyor. Domuz binicisinin şu anda ne kadar hızlı gittiğini görmüşsünüzdür. Gerçekten çok ilginç olmuş. Bana Golem'in metaya girebileceği hissiyatı geldi. İskelet ejder devri bitecek. Bence evrimli yavru ejder devri başlayacak. Evrimli yavru ejder, evrimli elektro ejder aynı anda kullanılacak gibi duruyor. Yani mezarlığa uygun bir evrim olmadığı için üzgünüm. Çünkü yavru ejder evrimi bekliyordum. Şimdi ise son olarak oyunda bir hata oldu ve gördüğünüz gibi benim karşıma bu sarmaşık büyüsü denk geldi. Şu an ekranda fotosu var. Rakibimde 9 seviye sarmaşık büyüsü var ve tıklayarak istatistiklerini inceleyebiliyorum. Yani rakip nasıl kullanabildi bilmiyorum ama yani gerçekten karşıma denk geldi. Bir oyun hatası sonucu oyuna eklenmiş. Saat 11.30 gibi neyin bakım arası var diyordum ben de. Demek ki bundan kaynaklıymış. Oyuna yanlışlıkla yeni büyümüzü eklemişler. Yani artık ne yapacaklar bilmiyorum. Belki sızdırıldığı için bir erken tanıtım yapabilirler. Yani sonraki sezonu daha 18-19 gün var. Mecburen buna zorunda kalabilirler. Evet, size yeni evrimimizi ve yeni kartı göstermiş oldum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.